Bir bahis daha okuyayım, bitireyim. Onların adabından biri de vakitlerinde kendilerine gerekli olanı yapmak, geçmiş ve geleceği düşünmekle uğraşıp durmamaktır. Demek ki adaplardan birisi de geçmiş ve gelecekle uğraşmamak. O vakit neyi gerektiriyorsa o vaktin işini yapmak. O vakit ne iş yapmak gerekiyorsa, o vakit hangi amelle uğraşmak gerekiyorsa, o vakti o, o amelle geçirmek. Geçmişi geri getirmek mümkün değil. Geleceği de öne getirmek mümkün değil. Hani Hazreti Mevlana Mesnevisinde Sufi vaktin çocuğudur der. Sufi vaktin çocuğu olacak. Geçmişi getirmen mümkün değil. Hata yaptıysan dön, hatalarından ibret al. Birilerine zarar verdiysen özür dile, zararını telafi et, helallaş, işini bitir. Geçmişle alakalı, alakalı hesabını bitir. Varsa birisine bir zararın helallaş. Varsa birisiyle bir sıkıntın git gider. Ama geçmişle alakalı geçmişi geri getirmeye çalışmak, geçmişi yaşamak mümkün değil. Ve geçmişten bir şeyler taşımak da mümkün değil. Olmuş, bitmiş, gitmiş, yanmış, yanmış, yıkılmış, yıkılmış. Yıkılmış. Ne yaşandıysa yaşanmış, ne olduysa olmuş. Varsa bir eksiğin, kusurun başkasına karşı git helallaş, işini bitir. Kendine de bir ders çıkar. Ben bir daha bu eksik ve noksanlıkların içerisine düşmeyeceğim der. Mümin bir delikten iki sefer ısırılmaz. Yapmışsın bir yanlışlık, hata, bir daha geriye dönüp yapma. Aynı şeyi bir daha işleme. Hayatına devam et. Geçmişinle de alakalı tövbeni et. Allah'tan affını dile. Allah'la olan hesabını kitabında bu noktada bitir. Yoluna devam et. Sufi vaktin çocuğudur. Dünü bugüne taşıman mümkün değil. Bütün insanların hata yaptığı noktalardan birisi şu. Dünü bugüne taşıyor. Siz dünü bugüne taşımaya çalışırsanız önünüzü göremezsiniz. Dünü arayıp, arayıp duruyorsanız hala da dünü yaşayamazsınız. Dünü hala da tefekkür edip, tahayyül edip dünde yaşıyorsanız geri kalırsınız her şeyden.
Her şeyden. Bu dünün arkadaşlıklarını, dünün dostluklarını terk etmek, vefasız davranmak değil. Dünün dostluğunu bugüne taşı. Dünün arkadaşlığını bugüne taşı. Dünün yoldaşlığını bugüne taşı. Dünün kardeşliğini bugüne taşı. Bu dün dündür psikolojisi veya dün dündür siyaseti değil. Ama hiçbir şey dündeki gibi değildir. Hiçbir şey ve hiçbir kimse dündeki gibi değildir. Aslında insanın kendisi de dündeki gibi değildir. İnsanın da kendisi her an kendisini yeniler. Ve her an insan değişkendir. Değişken olmasının en büyük özelliği kalbi değişkendir. Kalp hiçbir zaman bir kararda durmaz. Kalp hiçbir zaman bir noktada durmaz. O yüzden Hazreti Allah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin dilinden der ki, kalpler iki parmağın arasındadır. Kalp iki parmağın arasındadır. İki parmağın arasında döner durur kalp, yanar durur boyuna. Kalp hiçbir zaman bir istikamette durmaz, bir noktada durmaz. Allah istikamet verdiği müddetçe o istikamette durur. Bir kimsenin gayreti, bir kimsenin muhakkak mücadelesi olacak bir istikamette kalmak için. Ama onu, o mücadele etmek kulun kendisine ait. Ama o istikamette oturtturmak Allah'ın lütfu, ikramı, ihsanıdır. Kula düşen burada kalbi bir istikamette tutmaya gayret etmektir. Ama onu istikamette tutacak olan Allah'tır. O yüzden hiç kimse dün değildir. Hiçbir şey de dün değildir. Bundan sakın ha vefasızlık çıkarmayın. Bundan sakın ha döneklik çıkarmayın. Bundan sakın ha dün dündür siyaseti çıkarmayın. Ama her şey gelişmeye, her şey büyümeye, her şey derinleşmeye, her şey kendisini yenilemeye odaklanmıştır. Dünya kendisini yeniler, hava kendisini yeniler, çiçekler yeniler, ağaçlar yeniler, meyveler yeniler, su kendisini yeniler, toprak kendisini yeniler, hayvanlar, böcekler, kurtlar, kuşlar, nebavat, hayvanat, her şey kendisini yeniler. Kendisini yenilemeyen bu alemde hiçbir şey yoktur. Yenileyemeyen ölmüştür bu alem mantığı içerisinde. O bitmiştir onun işi.
Sufi de kendisini yeniler. Cemaat de kendisini yeniler. Yol da kendisini yeniler. İş yeri de kendisini yeniler. Ev de kendisini yeniler. Her şey kendisini yenilemek zorundadır. Kendisini yenilemeyen iş batar. Kendisini yenilemeyen ev batar. Kendisini yenileyemeyen dergah batar. Kendisini yenileyemeyen arkadaşlık batar. Her şey kendisini yenilemesi lazım. Evde kadın kendisini yenilemesi lazım. Evde adam kendisini yenilemesi lazım. Anne baba kendisini yenilemesi lazım. Çocuklar kendilerini yenilemeleri lazım. Her saat, her dakika. İş yapan, dükkan çalıştıran, iş yeri çalıştıranlar, kendilerinizi yenilemeniz lazım. Malınızı, mantığınızı, çalışma sisteminizi, dizaynınızı yenileyin. Dergahta dervişlik yapan kardeşler kendilerinizi yenileyin. Dergah çalışma sistemi, adabı, erkanı, dergahın gidişi, yürüyüşü, koşturuşu yenileyin. Kendinizi yenilemek zorundasınız. Ve her vakit yenilemek zorundasınız. Gözüme neyzen çarptı. Neyzen kendini yenilecek. Gözüme Halit çarptı. Halit kendini yenilecek. Erkan kendini yenilecek. Adnan, Hüseyin, İsmail. Bütün herkes kendini yenilecek. Her gün ertesi güne taptaze kalkacak. İlahiciler kendilerini yenilecek. Her programda yeni ilahiler söyleyecekler. Her şeb-i arusta yeni ilahiler koyacaklar. Yenilecekler. Semazenler kendilerini yenilecekler. Koreografi kendisini yenilecek. Hiçbir vakit bir vakitte kalmaz. Sen dün namaz kılarken Hazreti Peygamber'i görmüşsün. Yenile. Dünkü halini düşünme. Bitti o. On gün önce bir rüya görmüşsün, orada kalmışsın. On gün önceki rüyayı konuşuyor hala da. Bitti. Yenile kendini. Bırak. Yirmi gün önce arş-ı alada seyran ediyormuşsun. Bırak kardeşim. Yenile kendini. Arş-ı ala bile yeniledi. Yirmi gün önceki arş-ı ala yok. Yirmi gün önce gördüğün cennet yok. Yirmi gün önce gördüğün peygamber yok. Yeniledi kendini.
Rüyanı da yenile. Takılma rüyanda. Halini de yenile. Takılma. Yedi yıl önce bir rüya görmüş, onu düşünüyor hala daha. Yedi yıl sonra bir rüya görmemişsindir sen dedim. Kaldı. Yenilemedin ki, kuyudan sen su çekmedin. Yenileyin. Kendinizi yenileyin. Her şeyinizi yenileyin. Anlayışınızı, idrakinizi, yaşantınızı, her şeyinizi. Kendinizi dizayn edin. Ben nerede yanlış yaptım deyin. Ben nerede eksik davrandım? Ben nerede durduğum yerde saydım? Bakın. Hayatı şöyle algılayın. Buradaki cemaat elli kilometre hızla gidiyor. Ama daha önce otuz kilometre hızla gidiyordu. Sen hala da otuz kilometre hızla gidiyorsan, bu cemaat kendisini elli kilometre hıza ulaştırdıysa, sen her gün günde elli kilometre gidiliyorsa, sen her gün yirmi kilometre geride kalıyorsun. Sonra şöyle düşünüyorsun. Beni bıraktılar. Seni kim bırakacak? Sen kendin bıraktın. Yenilemedin, koşmuyorsun. Sevmek ilk günkü gibi koşmaktır. Bitmez tükenmez bir enerjiyle. Sevmek ilk defa bir tatlıyla karşılayıp yemek gibi. Devamlı o tadı arttırıp, devamlı o lezzetin daha da üstüne kataraktan tatlı yemeye devam etmek gibidir. Sevmek eski kırık aşk hikayesini dudaklarında hissetmek değildir. Sevmek o değildir. Sevmek her gün yenilenip, her gün bahar kokularını bağrına sürüp, her gün sevgiliye yeni bir kokuyla gitmektir. Sevmek her gün dudağını tazeleyip sevgiliye sunmaktır. Her gün. Ayrı bir tatta, ayrı bir lezzette, ayrı bir neşede. Sufi vaktin çocuğudur. Her vakti değerlendirir. Ve her anını değerlendirir. O yüzden Sufi'nin bu noktada adabıdır. O dünde kalmaz. O dünde kalırsa batar. O dünde kalırsa batar. O dünü tefekkür edip de dünde hala da dünle uğraşıyorsa batar.
Sevmek her gün ayrı bir kuru fasulye yiyip kuru fasulyeden ayrı tat almaktır. Aynı kuru fasulye olmuş olsa dahi. Hayalciliktir, hayalciliktir. Aynı kuru fasulye olsa dahi senin ona ertesi gün ayrı bir tatta yemendir sevmek. O yüzden sevmek asla köhnemişliği kabul etmez. Eskimişliği kabul etmez. Dünü kabul etmez. Dün kabul etmez. Devamlı tazelemeyi, devamlı yenilemeyi, devamlı ilerlemeyi, genişlemeyi, derinlemeyi ister. Sevmek budur. O yüzden kardeşler, Sufi vaktin çocuğudur. Vakti en iyi şekilde değerlendirmeye gayret edin. Bir dakika önce Allah'ı zikretmediydin. Şimdi zikret. Geçen hafta derse gelmediydin. Bu hafta git. Geçen hafta gelmeyişine tövbe et. Bir daha kaçırmayacağım de. Devam et. Kendini bir çıt daha güzelleştirmeye, iyileştirmeye doğru adım at.